YEŞU 21. Bölüm. Levili boybaşları, Kenan topraklarında Şilo'da Kahin Elazar, Nun oğlu YEŞU ve İsrail oymaklarından boybaşlarına giderek, Rab, Musa aracılığıyla bize oturmak için kentler, hayvanlarımız için de otlaklar verilmesini buyurmuştu, dediler. Bunun üzerine İsrailliler, Rabbin buyruğu uyarınca kendi paylarından Levililere otlaklarıyla birlikte şu kentleri verdiler. İlk kura Kehat boylarına düştü. Levlilerden olan Kahin Harun'un oğullarına kurrayla Yahuda, Şimon ve Benyamin oymaklarından 13 kent verildi. Geri kalan Kehat oğullarına Efraim, Dan ve Manaşşe oymağının yarısına ait boylardan alınan 10 kent kurrayla verildi. Gerşon oğullarına kurrayla İssakar, Aşer, Naftali oymaklarına ait boylardan ve Başan'dan Manaşşe oymağının yarısından alınan 13 kent verildi. Merari oğullarına boy sayılarına göre Ruben, Gad ve Zebulun oymaklarından alınan 12 kent verildi. Böylece Rabbin Musa aracılığıyla buyurduğu gibi İsrailliler otlaklarıyla birlikte bu kentleri kurrayla Levililere verdiler. Yahuda, Şimon oymaklarından alınan ve aşağıda adları verilen kentler, ilk kurayı çeken Levili Kehat boylarından Harun oğullarına ayrıldı. Yahuda'nın dağlık bölgesinde Anaklıların atası Arba'nın adıyla anılan Kiryat Arba'yla Hebron'la çevresindeki otlaklar onlara verildi. Kentin tarlalarıyla köyleri ise Yefunne oğlu Kalev'e mülk olarak verilmişti. Kahin Harun'un oğullarına kazayla adam öldürenler için sığınak kent seçilen Hebron Livna, Yattir Eştoma, Holon, Devir, Ayin, Yutta ve Beşşemeş kentleriyle bunların otlakları iki oymaktan toplam 9 kent verildi. Benyamin oymağından da Givon, Geva, Anatot, Almon ve bunların otlakları toplam 4 kent verildi. Böylece Harun'un soyundan gelen kahinlere otlaklarıyla birlikte verilen kentlerin toplam sayısı 13'ü buldu. Kehata oğullarından geri kalan Levili ailelere gelince, Kurra'da onlara düşen kentler Efraim oymağından alınmıştı. Bunlar, Efraim dağlık bölgesinde bulunan ve kazayla adam öldüren için sığınak kent seçilen Şekem, Gezer, Kivsayim ve Beyt-Horon olmak üzere otlaklarıyla birlikte 4 kentti. Dan oymağından Elteke, Gibeton, Ayalon ve Gat-Rimon olmak üzere otlaklarıyla birlikte 4 kent.
Manaşşe oymağının yarısından da Taanak, Gat-Rimon ve otlakları olmak üzere 2 kent alındı. Böylece Kehat oğullarından geri kalan boylara otlaklarıyla birlikte verilen kentlerin toplam sayısı 10'u buldu. Levili boylardan Gerşon oğullarına Manaşşe oymağının yarısına ait Başan'da kazayla adam öldürenler için sığınak kent seçilen Golan ve Beştara otlaklarıyla birlikte 2 kent. İssakar oymağından alınan Kişyon, Daveret, Yarmut ve Ein Ganim olmak üzere otlaklarıyla birlikte 4 kent. Aşer oymağından alınan Mişal, Avdon, Helkat ve Rehov olmak üzere otlaklarıyla birlikte 4 kent. Naftali oymağından alınan ve kazayla adam öldürenler için sığınak kent seçilen Celile'deki Kedeş, Hammot, Dor, Kartan ve otlaklarıyla olmak üzere toplam 3 kent. Boy sayısına göre Gerşon oğullarına otlaklarıyla birlikte verilen kentlerin toplam sayısı 13'ü buldu. Merari oğulları boylarına, geri kalan Levilere Zebulun oymağından alınan Yokneam, Karta, Dimna ve Nahalal olmak üzere otlaklarıyla birlikte toplam 4 kent. Ruben oymağından alınan Beser, Yahsa, Kedemot ve Mefaat olmak üzere otlaklarıyla birlikte 4 kent. Gad oymağından alınan ve kazayla adam öldürenler için sığınak kent seçilen Gillat'taki Ramot, Mahanayim, Heşbon ve Yazer olmak üzere otlaklarıyla birlikte toplam 4 kent verildi. Boy sayısına göre Merari oğullarına yani Levili boyların geri kalanlarına kurrayla verilen kentlerin sayısı 12 idi. İsraillerin toprakları içinde olup otlaklarıyla birlikte Levililere verilen kentlerin toplamı 48'i buluyordu. Bu kentlerin hepsinin çevresinde otlakları vardı. Otlaksız kent yoktu. Böylece Rab, atalarına vermeye ant içtiği bütün ülkeyi İsraillere vermiş oldu. İsrailler de ülkeyi mülk edinip buraya yerleştiler. Rab, atalarına ant içtiği gibi onları her yönden rahata erdirdi. Düşmanlarından hiçbiri onların önünde tutunamadı. Rab hepsini onların eline teslim etti. Rabbin İsrail halkına verdiği sözlerden hiçbiri boş çıkmadı. Hepsi yerine geldi.